Kendisi e, soyunma odasına giderek antrenman için hazırlıklarına devam edecek. E, daha sonra da hocamıza olan sorularınızla devam edeceğiz. E, Diagne sorularınızla başlayabiliriz.
Öncelikle yarınki karşılaşma için başarılar dilerim Diagne'ye. Ee, bu sene Galatasaray'ın forvet rotasyonunda üç isim var. Kendisiyle beraber Halil ve Mustafa Muhammed var. Ee, kendisini bu kendisini bu forvet rotasyonunda nerede görüyor ve yarınki karşılaşma için e, neler düşünüyor? Motivasyonu nasıl?
Euh, cette année, pour euh, les attaquants, donc il y a trois attaquants qu'on connaît, et dans la rotation, donc euh, où est-ce que tu as ta place dans cette rotation-là? Et aussi, que penses-tu pour le match de demain, donc euh, motivation de l'équipe en général?
Ouais, nous on est trois attaquants et chacun doit faire son boulot. Chacun va donner le maximum. Et après, c'est le coach qui va décider qui va jouer. Et nous, on est ici pour euh, le match contre Marseille. On va, on est ici pour gagner, pour donner tout et le plus possible.
<clears throat> Evet, dediğiniz gibi biz üç forvetiz ve e, tabii ki hepimizin e, üzerine düşen görevler var ve biz de bunları en iyi bir şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz. E, elimizden gelenin en iyisini vermeye çalışıyoruz. Tabii buradaki son kararımızı da hocamız veriyor bizim yaptığımız performansa göre de. E, Marsilya konusunda biz buraya kazanmaya geldik ve umarım e, buradan kazanarak da ayrılacağız.
Diagne'ye başarılar diliyorum ben de. Demirören Haber Ajansı Serhan Türk. Ee, biraz önce de e, Erman arkadaşım söyledi. Zaman zaman forma şansı bulamıyor. Ve forma şansı bulamayınca da e, sosyal medyada farklı bir şekilde tepkiler de gösteriyor. Nasıl bir ruh halinde e, bir şeyler söyleyebilir mi acaba?
Euh, alors, de temps en temps, tu euh, n'arrives pas à voir le maillot et donc euh, tu montres des réactions sur euh, les réseaux sociaux. Euh, donc, qu'est-ce que tu voudrais dire par rapport à ça?
Bah oui, ça c'est ça c'est moi, c'est une chose que c'est personnel, tu vois. Ça n'a rien à voir avec le club, ça n'a rien à voir avec le coach. Et moi, parfois, je suis toujours été comme ça. Parfois, peut-être je suis pas bien, je me, je dégage ce que j'ai. Et après ça, c'est fini, quoi. Il n'y a rien dans- dedans.
E, açıkçası bu e, kulüple e, veya e, hoca ile ilgili olan bir durum değildi. E, sosyal medyadaki paylaştığım e, şeyler. E, şunu bilmesini isterim ki futbolcular da bile insan ve duygusal e, tarafları var ve bazen e, duygusal taraflarını da kontrol edemeyip reaksiyon gösterebiliyorlar. E, dolayısıyla hani bunun ne kulüple Bilgisi var ne de tam hocamızla ilgili hiçbir şey değil yani.
Oui, bonjour. Qu'est-ce que tu peux nous dire de cette équipe de l'Olympique de Marseille et qu'est-ce que vous redoutez particulièrement?
E, Marsilya takımı ile ilgili bize neler söyleyebilirsin? E, bununla ilgili görüşlerini alalım.
Ouais, l'équipe de Marseille, c'est une grande équipe, c'est un grand club. Et je l'avais suivi depuis à l'époque. J'avais des amis qui sont passés ici. Et voilà, nous, ce qui nous intéresse, c'est venir ici et faire notre boulot et c'est euh, gagner le match. Et voilà.
E, Marsilya'nın büyük bir kulüp olduğunu biliyorum. E, burada daha önceden oynayan arkadaşlarımdan da bir e, bilgiler aldım. E, ancak biz buraya işimizi yapmaya ve kazanmaya geldik.
Galatasaray Televizyonu, Deniz Gülen, başarılar diliyorum Cagney'e yarınki mücadele için. Anlattı ama biz antrenmanlarda tabii yakinen görüyoruz aslında tüm yaşananları. Hocayla da çok yakın ilişki içinde olduğunu da biliyoruz. Kendisinin ağzından da dinleyebilir miyiz? Hocayla nasıl bir ilişkisi var Cagney'in?
Euh, donc nous, comme en tant que Galatasaray T V, on peut voir euh, de près que vous avez une bonne relation euh, et très près avec le coach euh, lors des entraînements. Donc est-ce que tu peux nous expliquer un peu?
Ouais. <laughs> C'est vrai, euh, moi et le coach, euh, on a une bonne euh, relation depuis. Et on s'amuse euh, après entraînement, après, avant l'entraînement, on parle parfois italien, on parle donc, tout le temps. En tout cas, ce que je peux dire sur lui est que c'est comme un père, c'est comme un, c'est un coach. Alors que parfois, c'est normal, quelqu'un peut être fâché, tout ça, ça, ça arrive. Mais il est toujours euh, de position de coach et comme un père. Voilà, et on a une bonne relation depuis que je suis arrivé ici. Sinon, j'espère que je l'ai déjà quitté ici, je pense.
E, gerçekten de dediğiniz gibi hocamızla e, iyi bir ilişkimiz var. E, antrenman öncesinde veya sonrasında sık sık şakalaşıyoruz kendisiyle. E, ayrıca e, ben de İtalyanca konuşuyorum, hocamız da İtalyanca konuşuyor. Dolayısıyla antrenmanlar sırasında veya sonrasında yine İtalyanca e, konuşma şansımız var. E, bir baba oğul ilişkisi var aramızda e, ve dolayısıyla e, çok memnunuz öyle.
Başka soru var mı? Any questions for Mbaye? I think it's done. Not one more question.
Oui, bonjour. On, on attend une grosse ambiance euh, demain, environ quarante-cinq mille personnes, dont beau-, beaucoup de supporters euh, turcs venus euh, euh, d'Europe, euh, de France, ou qui sont français et qui supportent Galatasaray. Est-ce que vous êtes toujours soutenu comme ça? Est-ce que vous ressentez que vous êtes peut-être le club ou l'un des clubs les plus populaires de, de Turquie?
Ee, yarın çok büyük bir e, ambiyans olacağı beklentisi var. Yaklaşık olarak kırk beş bin taraftar bekleniyor. Ee, Avrupa'dan ve Fransa'dan e, Türklerin geleceği bekleniyor maça. E, her zaman bu şekilde bir destek görüyor musunuz? Hem yurt dışında hem yurt içerisinde.
Bah oui, normal. Je m'entends de ça et de toute façon, je l'ai déjà vu hein, chez nous à Galatasaray. Et que pour moi, c'est comme d'habitude. Bien vrai que c'est Europa League, on a déjà fait des matchs Europa League qui sont comme euh, des matchs de demain. Et c'est vrai que tout le monde est en train d'attendre le match là, alors que nous on est prêts en tout cas de voir tout et de concentration et voilà, total. On est heureux de, de participer, Inch'Allah, le match de demain.
E, tabii e, biz daha önce de böyle destek gördük ve bu alışık olduğumuz bir durum. E, hem e, Avrupa Ligi'nde oynadığımızda e, aynı şekilde bu desteği, ilgiyi görebiliyoruz. Hem de e, kendi evimizde, Türkiye'de oynadığımızda da e, yarın maçla ilgili olarak da biz maça hazırız ve tam konsantreyiz ve e, yenmek için buradayız.
Teşekkür ediyoruz. Mbaye.
Merci.
Evet, Fatih Hoca sorularınızla devam edebiliriz.
Erman Gönülşen, T R T Spor. Hocam başarılar öncelikle yarınki karşılaşma için. Öğle saatlerinde meslektaşınız e, Sampaoli, Galatasaray'ın e, preste özellikle iyi bir takım olduğunu, diri bir takım olduğunu, alışık olmadıkları bir oyun düzeninde olduklarını e, ifade etti. İyi bir takımla mücadele edeceklerini söyledi. Sizin gözünüzden biz yarın nasıl bir Marsilya göreceğiz? Rakibi nasıl analiz ettiniz?
Ee, iyi akşamlar herkese. İyi bir takımla oynayacağız. Özellikle bu sene lige çok iyi başlayan bir Marsilya. Ee, son zamanlarda belki bir iki maçtır belki istediği neticeyi alamıyor ama çok iyi bir takımla oynayacağımızdan emin olabilirsiniz. Ee, seyrettiğimiz zaman da bunu gördük. Ee, onlar ilk maçı Lokomotif'le oynadılar. Son dakikalarda yedikleri golle berabere kaldılar. Yoksa öndelerdi. Marsilya bugün Fransa Ligi'nde de ve e, her an eğer oyun içerisinde e, konsantrenizi kaybederseniz bunun cezasını da kesebilecek yeteneklere sahip de bir takım. Onun için e, rakibimizin bu durumuna saygı duyuyor. E, ve iyi bir takım oynayacağımızı da rahat rahat söyleyebiliriz.
Et, euh, donc euh, après la conférence de presse qui a, qui a été réalisée aujourd'hui, Sampaoli, donc euh, le coach de Marseille, a dit que euh, l'équipe de Galatasaray était bon pour faire le pressing et que euh, Galatasaray avait une, euh, un jeu de, un style de jeu différent euh, que d'habitude pour eux. Et donc notre coach a répondu que euh, donc Marseille est, un, une, est une bonne équipe Euh, qui a bien commencé la Ligue française. Peut-être qu'ils n'ont euh, pas eu les résultats qu'ils voulaient obtenir euh, ces deux derniers matchs, euh, mais ils ont une bonne équipe. Euh, donc si on, on regarde les matchs en avance, mais ils ont encaissé un but les, les, les dernières minutes. Euh, donc Marseille est aussi euh, une, l'une des meilleures équipes de la Ligue euh, française, euh, qui a euh, donc de bons joueurs. Euh, si on ne fait pas attention et qu'on a une perte de concentration lors du jeu, donc euh, Marseille est capable de faire le nécessaire. C'est pourquoi donc euh, nous respectons euh, notre adversaire. Euh, voilà.
Hocam Demirören Haber Ajansı Serhan Türk. Ee, şunu sormak istiyorum hocam. Ee, Avrupa Ligi'nde iyi bir sonuçla başladınız. Ee, Lazio'yu yendiniz. Ee, ve daha sonrasında da e, ligde isteneni veremeyen bir Galatasaray haline geldi. Çok konuşulan bir Fatih Terim'den e, çok tartışılan hale gelen bir durum haline geldi. Ve sonrasında da Göztepe maçında e, çok da duygusal bir e, konuşmanız geçti. Ben yaklaşık yirmi beş yirmi altı seneden beri sizi tanırım, basın mensubu olarak takip ederim. Böyle bir duygusal havayı daha önce görmedim. Aynı duygusal hava devam ediyor mu hocam? Bir de mental olarak takımın şu anki durumu ne?
Söyleyeceğim bir soru.
Euh, alors, euh, le, en Europa League, Galatasaray a bien commencé. Euh, il a gagné face à la Lazio. Euh, mais euh, dans la Ligue turque, euh, Galatasaray n'arrive pas à obtenir les résultats qu'elle euh, veut. Et euh, lors du dernier match de Göztepe, euh, donc euh, vous avez fait euh, un discours euh, qui était plutôt émotionnel. Et euh, donc je voudrais demander euh, cette situation et la situation mentale de l'équipe.
Evet. O gün sorulan soru içinde bulduğum, bulunduğum durum ee, ayrıca duygusal bir cevap olduğunun soruyu yanıtlarken de ee, bulunduğum durumun karşıdaki insanlara ee, geçtiğinin de farkındayım. Çünkü öyleydi açıkçası. Ee, ben Duygularla yaşayan bir insanım. Olumlu, olumsuz tüm hisleri e, sevdikleriyle, çalıştığı kişilerle, mesai arkadaşlarıyla ve Galatasaray taraftarıyla e, paylaşan, onunla büyüyen de bir insanım açıkçası. Ben burada gözümü açtım, burada kazandım, burada kaybettim. Ee, yani hayatımdaki tüm duyguları neredeyse Galatasaray ile tattım. Yani onunla beraberken tattım. Açıkçası başka bir yerde pek olmadı zaten. Ee, bununla birlikte e, tabii Galatasaray için açıkçası vazgeçtiklerimden de e, hiçbir zaman pişmanlık da duymadım. E, o yüzdendir ki e, Galatasaray ile ilişkim üzerine e, konuşulduğunda, böyle bir soru sorulduğunda e, duygusal bir ruh haline bürünüyorum doğal olarak. Çünkü bakın altmış sekiz yıllık hayatımın yarı asrını neredeyse Galatasaray'a vermişim. Dolayısıyla e, bu yarım asır yılda da hep karar alarak geçirmişim. Karar vermişim ben. Ee, çok dinlerim. Ee, herkesten bir şey öğrenmeye çalışırım. Ee, fikirlerini sorarım. Ee, benimle çalışanlar bilir ki herkesin fikri benim için çok önemlidir. Sürekli öğretmek için değil, aynı zamanda öğrenmek için de çabalarım. Ee, tabii bunların hepsi bittikten sonra da son aşamada benim kararım beklenir. Ee, belki de sonunda tüm doğruları, tüm yanlışları ee, o karara bağlıdır. Vereceğiniz o karara bağlıdır yanlışlar ve doğrular. Ee, yani şudur sonuçta, kararın ağırlığı, size getirecekleri, sizden alacakları, sizden götürecekleri. Bir karar alırken e, üzerinde çok düşünürüm. Sizden mutluluk beklentisi olan insanlar var. Dolayısıyla onların üzerindeki sorumluluğunu bilerek onları üzmemek için hareket ederim. Ee, sonunda olumlu veya olumsuz her şeye e, hazırlıklı da olmanız gerekiyor maalesef. Ee, Şimdi bugün doksan sekiz, doksan dokuz, iki bin, iki bin bir, iki bin iki doğumlu oyuncularla yeni bir Galatasaray fikri beni çok heyecanlandırıyor açıkçası. Ee, onları da anlayabildiğimi, onlarla da e, aynı frekansı yakalayabildiğimi, e, ortak e, düşünceler üzerinde hemfikir olduğumuzu görmek açıkçası beni motive ediyor. Şimdi son zamanlardaki gidişatın sorunuza geldim. Bana farklı şeyler düşündürmesi yeni jenerasyonun, yeni jenerasyonların gelişimi ve büyük kararların alınması ile ilgili değil. Ee, eğer öyle anlaşılıyorsa e, öyle olmadığını söylüyorum. Ama Galatasaray'ın kendi değerlerine bağlı kalması ve tüm bireylerin nerede olurlarsa olsunlar aynı sevgiyle e, Galatasaray'a yaklaşması lazım. Benim Galatasaray'da veya Galatasaray'dan elli yıldır gördüğüm de anlatmak istediğim de budur. Cevap biraz uzun oldu ama onları da fazla ilgilendireceğini sanmıyorum. Kısa kesersem memnun olurum.
Euh, alors, euh, j'ai donné euh, une euh, réponse plutôt émotionnelle ce jour-là. Euh, donc, euh, en tant que personne, vous pouvez avoir des émotions positives ou négatives. Donc, euh, et ça, tout le monde le sait à Galatasaray et euh, tous les membres de, euh, de Galatasaray. Euh, donc moi, euh, depuis mon, mon enfance, je suis à Galatasaray. J'ai, euh, je suis, euh, j'ai soixante-huit ans et j'ai passé plus de cinquante ans à Galatasaray. Donc, euh, vous pouvez donner, euh, vous devez donner des décisions et ces décisions peuvent euh, faire du mal euh, à des personnes ou être bien à des personnes. Mais euh, donc l'important ici, euh, c'est de donner une décision et de rester derrière cette décision. Euh, donc là maintenant, nous avons une équipe plutôt jeune euh, qui est formée euh, de, euh, on va dire de vingt-deux ans, vingt et un ans, vingt, vingt-deux ans. Et donc c'est une nouvelle équipe et euh, donc euh, être euh, en euh, euh, <laughs> d'accord, d'accord.
Bonsoir. Arkadiusz Milik va faire sa première apparition dans le groupe de l'O M cette saison. Est-ce que ça change pour vous quelque chose pour vous dans, dans l'approche du match?
E, pardon, qui vous avez dit? Arkadiusz Milik. E, Arkadiusz Milik hocam ilk defa şey e, takımda oynayacakmış hani.
Kim?
Arkadiusz Milik. Milik.
Hı hı hı.
E, bu sizinle ilgili bir değişiklik yapacak mı diye soruyor.
Yok. Yani, e, zaten e, demin de söyledim. Marsilya takımı hem iyi bir takım hem iyi bir kadroya sahip. E, zaten ileri üçlüsü yeteri kadar tehlikeli veya e, Payet ile beraber dörtlü sayacak olursak daha da e, zorlu bir durum oluyor. O da iyi bir oyuncu. Bir katkıda bulunacaktır ama bizim için e, artık e, bir fazla bir eksik çok fazla bir anlamı yok. Hepsi iyi oyuncular, hepsine göre hareket edeceğiz.
Euh, donc euh, tous les joueurs euh, de Marseille sont de bons joueurs et je l'ai dit aussi que euh, Marseille est une bonne équipe. Donc euh, ils ont trois joueurs offensifs qui est très bien et on peut rajouter un quatrième Payet à cela, euh, donc qui est aussi euh, un bon joueur. Euh, mais voilà, donc euh, c'est tout ce qu'on peut dire.
Hocam, sizin futbol direktörü olduğunuz dönemdeki on dört yerli kuralından yola çıkarsak yarın akşamki rakibimizin en önemli kozlarından biri Cengiz Ünder. Cengiz de yarın sizinle karşılaşacağı için çok heyecanlı olduğunu ve sizin onun hayatında çok önemli bir yeri olduğunu ifade etti. Siz bunu nasıl değerlendirirsiniz? Yani yarın rakibin en önemli kozlarından biri hücumda sekiz maç dört gol bir Türk oyuncu Cengiz Ünder.
Peki sen şunu diyorsun yani Türk kuralı demek istiyorsun. Yabancı kuralı değil on dört. Ee, Şerif antrenörünü bugün okudum. O ne diyor, duydun mu? Bugün başarımız varsa diyor, Futbol Federasyonu'na teşekkür ederiz. Yabancı sayısını serbest bıraktı diyor. Ee, Cengiz evet e, hakikaten iyi bir oyuncu. İyi de bir karaktere sahip. Ee, İlk defa milli takımda Eskişehir'de benimle beraber oynadı. Ee, çok da mutlu oldum. Ee, kendisi Marsilya'da başladığından beri de çok iyi oynuyor. Ee, Avrupa'daki önemli temsilcilerimizden bir tanesi. Bu arada hem İtalya'yı hem İngiltere'yi görüp arkasından Fransa'da e, Marsilya'da uyuştuğunu görüyorum. Seyrediyorum da çok da mutlu oluyorum. E, diğer e, dünyanın her tarafında, Avrupa'nın her tarafında oynayan Türk oyuncularından mutlu olduğum gibi onunla da mutlu oluyorum. Tehlikeli bir oyuncu, önemli bir oyuncu. Dikkat etmemiz de gerekecek açıkçası. Onunla da gurur duyuyorum açıkçası.
Et donc il y a une question euh, concernant Cengiz. Donc euh, euh, il a fait un discours aujourd'hui concernant le coach et il a dit que euh, le coach euh, Terim euh, a une place importante pour lui. Et donc notre coach dit que euh, Cengiz est un bon joueur euh, et qui est un joueur, un, un joueur qui a un caractère. Euh, il a, ils ont été pour la première fois ensemble lors de l'équipe nationale. C'est notre coach qui a appelé euh, Cengiz à l'équipe nationale. Euh, il a fait une, euh, un bon euh, début à Marseille euh, et c'est un bon représentant de la Turquie en tant que footballeur. Il a joué en Italie et en Angleterre, donc maintenant il est en France. Euh, je suis très heureux à son nom et euh, c'est un joueur dangereux.
Bazen bazı oyuncular birçok yerde mutsuz olup oynamayabilir veya gerçek performansını gösteremeyebilir ama bazen de bir takıma gelir ki o takımla, işte arkadaşlarıyla, hocasıyla, seyircisiyle, taraftarıyla, kulübüyle böyle bir aşı tutar. Cengiz'de onu görüyorum. Mutlu, e mutlu insanlar da iyi performans verir. Burada mutlu olduğunu görüyorum.
Footballeurs, euh, certains footballeurs peuvent être tristes, euh, donc ne pas être heureux euh, de, quand ils partent dans un club et, et ils ne peuvent pas montrer leur euh, performance réelle. Euh, mais c'est pas le cas de Cengiz, je vois qu'il est heureux ici, donc euh, euh, voilà.
Hocam, e, Marsilya'nın hocası Sampaoli üç puana ihtiyaçları olduklarını ve bu maçı kazanmak için elinden gelen her şeyi yapacaklarını dile getirdiler ki çok ihtiyacı var. Galatasaray'da e, buradan grupta liderliğini devam ettirmek istiyor. Fatih Terim'in oyunun anlayışında Diagne'nin son zamanlardaki performansıyla beraber Diagne Halil ikilisinin oynama ihtimali var mıdır hocam?
<laughs> Bir şeyi merak ettim. Üç puana ihtiyacı olmayan var mı? Onu merak ettim ben. Hani söylerken dedin ya, e, onların çok ihtiyacı var. Üç puana ihtiyacı olmayan var mı? Üç, üç puana herkesin ihtiyacı var. Ha, efendim? E, yani e, bir şey olmaz. E, daha dört maç var. E, onun için tabii işin esprisi bir, bir tarafa, herkes kazanmak ister. Bundan doğal da bir şey olmaz. E, tabii ki gönül ister ki vereyim kadroyu ama e, Sasha'yı ve bazı oyuncuları artı Barış'a da bakacağım. Onun için e, hoşgörünüze sığınıyorum. E, gerekirse oynarlar ama e, her oyuncumuzu biz yirmi beş kişiyle geldik. Herkesin gelmesini istedim. Daha çok takım olmaya ihtiyacımız var. E, Atalay'la Kaan'ı da diğer arkadaşlarımızı da aldık. E, Biz de istiyoruz. Puan, daha fazlası. Ee, sevmiyorum da işte hani önümüzdeki maça bakıyoruz da puan puanları pek sevmediğim için başka kelime kullanmaya çalışıyorum. Ee, iyi bir takımla çıkacağımızı düşünüyorum sahaya. Sonradan girenler de gerekli desteği verecektir.
Euh, alors, euh, Sampaoli a dit qu'ils ont besoin de trois points et euh, donc Galatasaray est leader pour l'instant. Euh, donc, qu'est-ce que vous, euh, est-ce que vous pensez que Halil et Diane vont jouer ensemble demain soir? Euh, alors, nous aussi, nous avons besoin de trois points. Tout le monde a besoin en fait des points euh, et tout le monde veut gagner. Euh, je peux pas vous dire euh, avec quelle équipe on va sortir demain soir, mais euh, donc on va regarder la situation de Sacha et de Barış, euh, ainsi que de Atala et de Kaan aussi qui sont venus. Euh, on est venu avec une équipe de vingt-cinq personnes. Euh, donc euh, on a besoin des trois points et on va faire face à une bonne équipe.
Teşekkür ederiz.
Okey. Şey